Mücadele etmesi gerekiyordu. Süratli Moğollar Kiev ordusuna karşı büyük sorun teşkil ediyordu.
Kakakanu.
Arkası kesilmeyen ok yağmuru Rusların hareket etmelerini olanaksız kılıyordu.
Götür doldur hadi. Tamam, götür doldur.
Atlı ordusunun yıllarca önemli olduğu Moğollarda kültürü oldukça gelişmişti.
Hadi. Götür doldur.
Dodo.
He.
Kısa mesafe için ağır, uzun mesafe için hafif, işaret vermek için ıslık çalan ve yangın çıkarmak için yangın oku kullanıyorlardı. Islık çalan ve yangın oklarına bir bakalım. Bayağı ses çıkarıyor. Bunlardan yüzlercesi düşmanın psikolojisini ciddi şekilde etkileyebilir.
Yavaş. Yavaş. Öyle değil, düz. Oğlum düz git düz.
Gel. Gel gel gel.
Bakayım.
Dön dön dön. Ha. Tamam, indir hadi. İndir. Oraya değil, orada orada düşer, orada düşer. <clears throat> Hadi götür doldur. Hadi götür doldur.
Seviyordu.
Hadi götür doldur. Götür doldur. Tepsi götür, tepsi tepsi.